Hanımlar, beyler, herkese merhaba. Bugün C E O's Office'in video bölümünde nelerden bahsedeceğimizi anlatayım. Öncelikle Amerika'da başkanlık seçimleri tamamlandı gibi. Ee, oradan birkaç notumuz var. Finansal piyasalarda değişik notlar, yorumlar ve gelişmeler oldu. Ardından e, bir iki e, hisse senedi ile ilgili yorum yapacağım. Çünkü çeyreklik raporlar açıklandı. Çok kısa birkaç e, şirketten bahsedeceğim. Ve son olarak da startup dünyasında ne gibi gelişmeler olmuş onları anlatacağım. Ama başlamadan önce e, size şöyle bir e, sizden şöyle bir ricam olacak. C E O's Office nokta com. Burada modern gündemi takip edebileceğiniz akıllı bir akış üzerine çalışıyoruz. Bu hafta deneme yayınını yaptık. Eğer bugün bahsedeceğim konular hoşunuza giderse orayı da hemen takip ederek güncel olarak, günlük olarak, e, bu gelişmeleri takip edebilirsiniz. Özellikle genç profesyoneller, e, yenilikçi yöneticiler, yönetici adaylarının takip etmesini öneririm. Ayrıca videoyu beğenirseniz lütfen beğenin ve görüşlerinize çok ihtiyacım var. Görüşlerinizi de yorumlarda iletin ve paylaşmaktan da çekinmeyin diyerek konuya başlıyorum. Şöyle C E O's Office'in sayfasını da, e, kısaca bir göstermiş olayım. Şöyle bir akış var. Telegram üzerinden çalışıyor şu an. E, bayağı keyifli bir akış, bir özet olduğunu, e, düşünüyorum. Bence, e, siz de bir deneyip yorumlarınızı iletirseniz çok memnun olurum. Amerikan başkanlık seçimleri tamamlandı. Trump hala, e, tam olarak kabul etmese de Biden, e, birçok hani otoriteye göre artık başkan seçildi. E, bunun resmiyete kavuşmasını bekliyoruz. E, bunun tabii şöyle etkileri olacağını yorumluyor ekonomistler, finansal, e, analistler. Biden, e, Türk Amerika'daki, e, nasıl diyelim, stimulus package denen bir destek mekanizmasını hayata geçirecek ve daha çok Amerikan doları basılacak. Çünkü Amerikalı vatandaşlara ve şirketlere, e, KOBİ'lere özellikle yardım edileceği düşünülüyor. Ya haliyle de Amerikan doları daha çok olduğu zaman da bunun değeri düşecek ve doların artması, doların, e, pardon, altının daha değerli olması dolara karşı bekleniyor. Böyle bir beklenti var. E, Türkiye ile ilgili tabii Biden işte Türkiye'nin, e, dezavantajlı duruma, e, geleceğini, nasıl diyelim, Biden'la beraber Türkiye'nin bir takım dezavantajlar yaşayacağını düşünenler olsa da tabii bunu göreceğiz, bakacağız ne olacağını. Şimdi bir de başkan yardımcısı var, Kamala Harris.
Amerikan biliyorsunuz devlet başkanlarında henüz hiçbir kadın başkan seçilmedi ama başkan yardımcısı olarak ilk defa bir kadın görev alacak. Bu da önemli notlardan bir tanesi. Kendisi de aynı zamanda göçmen bir ailenin aslında çocuğu. Merkez Bankası'nda bir görev değişikliği oldu. Merkez Bankası Başkanı değişti. Ee, Murat Uysal gitti. Naci Ağbal geldi. Naci Ağbal daha önce Maliye Bakanlığı yaptı ve şu, e, bundan önceki görevde de Cumhurbaşkanlığındaki e, strateji ofisini yönetiyordu. Haliyle tabii ki hükümete yakın bir isim ama e, bilgi, deneyim, tecrübe olarak da çoğu otoritenin beğendiği, e, deneyimli bir isim dediği bir kişi. on dokuz Kasım'da bir Merkez Bankası toplantısı olacak. Onun sonucunda neler olacak? Naci Ağbal'ın hani ilk testinin o olduğu söyleniyor ki yani on gün gibi bir süre var. E, devletimiz için hayırlı olsun diyoruz. Hani faiz artışı olacak mı? Ne kadar bağımsız bir Merkez Bankası görüntüsü çizecek, nasıl bir güven verecek piyasalara? Bunlar takip edilecek. Ee, Ali Babacan'la ilgili bir videomuz var. Demiş ki Türkiye birden büyüktür. O videoyu size bir göstermek istiyorum. Bir dakikalık bir video. Ardından tekrar devam edelim.
Ülkemiz şu anda derin bir yönetim krizinin içinde. Adına Cumhurbaşkanlığı yönetim sistemi denen, aslında tam bir sistemsizlik olan bu süreçte her birimiz için hayati önemdeki birçok karar tek bir kişinin imzasıyla alınıyor. İstişare mekanizmalarını ortadan kaldıran bu sistemde tek bir kişi her şeye karar veriyor. Birleşmiş Milletler'e gittiğinde dünya beşten büyüktür diyenler Türkiye'nin de birden daha büyük olduğunu unutuyor. Bugün halkımızın yüzde doksan sekizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil ediliyor. Fakat pek çok önemli karar bu meclise gelmiyor bile. Tek bir imzayla milyonları etkileyecek adımlar atılabiliyor. Adeta öyle bir durumda karşı karşıyayız ki yüzde doksan sekiz temsil gücü olan bir Türkiye Büyük Millet Meclisi seksen dört milyonda bir kişiden daha büyük olamıyor arkadaşlar. Türkiye bir merciden, tek kişiden ibaret değildir ve Türkiye birden büyüktür.
Şimdi tabii Ali, Ali Babacan'ın Ali Babacan'ın e, partili bir cumhurbaşkanı sisteminden yana olmadığını biliyoruz.
Ülkemiz şu anda
Türkiye birden büyüktür diyerek de e, kendilerinin kafalarında tasarladığı yeni bir e, güçlendirilmiş parlamenter sistemin aslında hani yankıları olarak bunu değerlendirebiliriz. Ali Babacan Deva Partisi'ni kurdu. İlk seçimlerde de seçime girecek. Ee, Tabii önceden Tayyip Erdoğan'a çok yakın bir isim olması açısından da hani buradaki eleştirileri ne kıymetli olarak görüyorum ben. Şimdi birkaç e, size hisseden bahsetmek istiyorum. Neden? Yani bunları Fintables'tan alıyorum. Özellikle hani Fintables'ı da hani takip etmenizi ben öneririm. Şöyle bir göstereyim isterseniz. E, Fintables nasıl bir yerdir? Ne yapar, ne eder? fintables nokta com. Burada arkadaşlar e, hisselerin son bilançolarını mesela işte buradan e, mesela Dohol bakabiliriz ya da mesela Vestel'inki açıklanmış. Yani son açıklanan raporlarını hemen sisteme yükleyen ve öncekilerle karşılaştırabildiğiniz, aslında modern dünyanın finansal e, raporları diyebildiğim, daha modernleştirilmiş tasarımlarla gösterilen bir şey. Ben şu an bir pro üye olduğum için o haliyle görüyorum. Siz daha mesela ücretsiz paketinde biraz daha küçük kısımları göreceksiniz. E, Fintables'ı özellikle yani borsayla ilgilenen kişilerin de e, faydalanabileceği bir araç olduğunu en azından söyleyebilirim. Şimdi buradaki e, hani çok kısa kısa üzerinden geçeceğim. Öz K G Y, Özak Gayrimenkul. Onların e, mesela net dönem karı kısmına bakmanızı rica ediyorum. E, iki bin on dokuz dokuz geçen sene bu dönemde elli milyon liralık bir net dönem karı varken bu dönem iki yüz elli dört milyona bunu çıkarmışlar. Piyasa değeri bir nokta elli altı milyar T L'lik bir şirket ve fiyat kazanç oranı üç sıfır üç idi Cuma akşam piyasalar kapandığında. E, bu sayılarla beraber bunun da daha şu an düşük olduğunu, yani, e, şirketin değerinin karın, yıllık karından üç katından daha da az olduğunu söyleyebilirim. Piyasa değeri bölü defter değeri de sıfır elli sekiz imiş. Yani piyasada şu an, e, borsada şu an şirketin defter değerinden yaklaşık yarısı kadar gibi bir işlem görüyor. Vestel'de yine bu bunların hepsi e, sanıyorum Cuma akşam piyasa kapandıktan sonra açıklanan veriler. E, Vestel'de geçen senenin bu dönemine göre yüz kırk sekiz yüz elli milyon liradan dokuz yüz yetmiş milyon liraya net dönem karını çıkarmış. E, onun da F K oranı beş altmış bir, P D piyasa değeri defter değeri oranı bir nokta üç olarak görünüyor. Sabancı Holding F K oranı üç seksen iki. Geçen senenin bu döneminde iki bin on dokuz dokuz yani üçüncü çeyrekte iki nokta dokuz milyar liralık bir karı var iken e, son açıklanan raporda üç nokta seksen dört milyar liralık bir net dönem karı var.
Son olarak da Dohol, Doğan Holding. Ee, o da F K oranı dört nokta yirmi iki, piyasa değeri defter değeri oranı sıfır yetmiş dokuz, iki bin on dokuz dokuzda dört yüz elli milyon liralık bir net dönem karı var iken iki bin yirmi dokuzda son raporda bir nokta dört milyar liralık bir kar açıklamış. Bunlar elbette bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece birkaç tane, e, Fintables'ın hazırladığı görseli burada koymak istedim. Detaylarını hem Fintables'tan hem de zaten, e, hisse değerleri neler olmuş, e, birçok platformdan, mesela ben Investing nokta com'u kullanıyorum. Birçok platformdan inceleyebilirsiniz ve yatırım kararlarınızı her zaman kendiniz alırsınız. Son olarak Koç Holding'i de koymuşum. O da, e, iki bin on dokuz dokuzda üç nokta iki milyar lira kar elde ederken bu dönemde altı nokta yedi milyara çıkarmış karını. Ee, özellikle karını tabii artıran şirketleri burada görüyorsunuz siz de tahmin ettiğiniz üzere. Şimdi startup dünyasında biraz ne diyelim, teknoloji dünyası ile ilgili iki tane haberim var. Bir tanesi Trendyol'da artık yemek siparişi verebiliyorsunuz. Yemek Sepeti zaten bu işin öncüsü ve bin dokuz yüz doksan dokuzda kurulan bir şirket idi. E, Getir de geçtiğimiz yıl bu hizmete başladı. Restoranlardan artık sipariş verebiliyordunuz. Onun gibi aslında birkaç platform daha, Getir gibi birkaç platform daha olsa da, e, açılanlar, kapananlar ya da hani sektörde domine edecek kadar büyüyen bir rakip olmadı. Fakat Trendyol'da, e, bu hafta yemek siparişi almaya başladı. E, ya işin hani bir tarafında hani restoranlar aynı restoranlar, Yemek Sepeti'nde de varlar, Getir'de de varlar, Trendyol'da da varlar. Bazıları bazıları da yok, bazıları bazılarında var. Bazılarında indirim yapıyorlar, bazılarında yapmıyorlar. Trendyol'un kendi indirimleri var, Getir'in kendi indirimleri var, Yemek Sepeti'nin ayrı derken, e, yani neredeyse artık restoranlar bu ben nerelerden sipariş alıyorum, hangisinde fiyatım ne, hangisinde indirim var, hangisini ben gönderdim, hangisinde nasıl yorum aldım. Ya bunu takip etmek için bile neredeyse ek bir yazılıma ihtiyaç duyacak hale geldiler. Ee, ama sektörde de rekabetin kızıştığını söyleyebiliriz. Ya bu şirketler, yani Trendyol mesela böyle bir açılımı neden yaptı bilmiyorum. Ya bu sektörün hızlandığını, büyüdüğünü gördü. Hani az da olsa, az ya da çok, yani bir pazar payı da biz elde edelim diye mi düşündü? Yoksa işin geleceğinde, e, artık burada birkaç dominant oyuncu olduğunda artık fiyatları ve komisyon oranlarını biz daha kolay belirleriz ve çok daha büyük karlar ederiz gibi bir düşünce mi var bilmiyorum. Ama bugünkü görünüşe göre rekabet, e, biraz müşterilerin de işine yarıyor gibi görünüyor. Çünkü kampanyalarla, indirimlerle beraber restoranlar, e, tüketiciye, yani yemeği yiyecek kişilere iyi fiyatlar vermeye çalışıyor gibi görünüyor en azından. Benim şaşırdığım noktalardan bir tanesi bazı yemek şirketleri, restoranlar, kafeler kendi web sitesinden de e, sipariş alıyorlar. Fakat bu kendi sitelerindeki fiyatlar bile bazen yemek sepetinden daha yüksek olabiliyor. Ya da o indirimsiz e, hali gibi mesela indirimi yansıtmamış şeklinde olabiliyor. Ya burada bir tabii bir sıra dışı bir durum var. Çünkü yemek sepetine e, veya işte onun türevlerine komisyonlar verdiğini biliyoruz. Ama komisyonsuz bir şekilde çalıştığında bile bununla aynı fiyatı veriyor. Burada bir şeye ihtiyacımız var. Yani bu işi anlamaya ihtiyacım var. Son haberim WhatsApp'la ilgili. WhatsApp'ın Hindistan'daki kullanıcıları artık WhatsApp üzerinden birbirlerine para gönderebiliyorlar. Bu e, iki anlama geliyor. Bir tanesi finansal dünyada artık bu işlerin ne kadar hızlandığını görüyoruz. Diğeri de Super App isminde bir kavram. Duymadıysanız e, en azından bir bilgi sahibi olmanızı isterim. Yani artık yeni bir uygulamayı kullanıcılara indirtmek çok zor olduğu için büyük app'lerin uygulamanın içinde ayrı ayrı parçalar olarak şirketler artık yer alacak. Böyle bir görüş var son birkaç yıldır. Mesela Yemek Sepeti'nin aynı zamanda Banabi, yani aynı uygulama içinde Banabi ile market alışverişi yaptırması gibi ya da Getir'in hem su siparişi alması hem yemek siparişi hem Getir Büyük gibi böyle dört parçada tek uygulamadan birkaç işlem yapması gibi WhatsApp ya da Facebook gibi devler bunun aslında en büyük örnekleri olabilirler. Çin'de belki WeChat örneğini bilirsiniz. Neredeyse e-devlet gibi çalışan bir messenger uygulaması o da. Yani içeriden para göndermekten tutun da işte yemek siparişi vermeye, ikinci el araba satmaya kadar yani birçok şeyi aynı uygulama içinde yapıyorsunuz. Bunun belki Süper App'in ataları bunlar sayılabilir. WhatsApp'ta para gönderme işine Hindistan'dan başlamış. Yeni ülkeler katılacak mı? Bekliyoruz. Finansal teknolojiler anlamında işin bu kadar kolaylaşması dünyanın da bir anlamda belki tekelleşmeye gitmenin göstergelerinden bir tanesi de bu olacak. Çünkü bildiğiniz üzere WhatsApp, Facebook'un da bir alt şirketi. Bu haftalık bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar bir sonraki hafta görüşmek üzere. Bay bay.